Merhaba. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin nikahı göklerde Cenab-ı Hak tarafından kıyıldığı ifade edilen Hazreti Zeynep annemiz ile evliliğinde şöyle harika bir bereket yaşandı. Hazreti Enes'in annesi Ümmü Süleym validemiz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerine düğün hediyesi olarak bir iki avuç hurmayı yağda kavurarak göndermişti. Hazreti Enes Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerine o kavrulmuş hurmaları getirince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri Hazreti Enes'e dedi ki falan falan falanı çağır. Hem kime rastlasan davet et. Yani bazı kişileri ismen aramasını, bazı diğer kişilerden de kime rast geldiyse davet etmesini emretti. Bütün o sahabeler efendilerimiz çıkıp geldiler. 300 kişi kadardılar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri kabı ortaya koydu ve onlara tahallegu aşreten aşreten buyurdular. Yani onar onar halka olmalarını emrettiler. Daha sonra mübarek elini o kabın üzerine koyup dua ettiler. Sonra o 300 kadar insan, sahabe efendilerimiz hepsi doyuncaya kadar o mübarek yemekten yediler, kalkıp gittiler. Hazreti Enes diyor ki, bilemedim yemeği bıraktığımda mı daha çoktu yoksa kaldırdığımda mı daha çoktu?